Hangi dağın ardıldansın sevdiğim Of hayal edinem dönem, dönem ağlayayım Bir mektup yolla ki kurban oldum Yüzlerime sürem sürem ağlayayım Gidem gelem ağlayayım Oy dilay sen kemal ya mele mele mal ya na Gidem gele mal ya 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 Bir mektup yolla ki kurban oldum -ku, oldum -ku, oldum Yüzlerime sürem sürem mal ya ya Gidem gele mal ya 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 Gideyim, Ya bir komşularda ya bir dostaysan Bir şeye üzüldün kara yastaysan Yataklara düştün ağır hastaysan Oy ben karaları giyem giyem ağlayan Ölem ölem ağlayan Gidem gelem ağlayan Tılay çekem Gidem gel ağlaya ya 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 Kızıl ton gurbet elleri yol azdı düştük son oldu Sen öldün sen neyim kaldı silahda Oy ben oy ben o köylerde duram duram ağlayam Gidem yanam ağlayam, ölem ölem ağlayam Varam gidem ağlayam Beni özledim ayrı ile yoğurdu Anam burada değil ki beni köyde doğurdu Hiç olmazsa yine babamın yurdu Ben giderim, ben giderim gurbet sen de elenmem Bizim köyde, bizim köyde Ay başı yok kire yok Allah Nereye gitsem, duman yok, sesi yok Ben giderim, gurbet sende helalim Kızıl yatlara boyun bükerim Çorap eder bu ömrümü sökerim Köyde bir muhtar var, kahrini çekerim Ben giderim, gurbet sende helalim